Kuşlara.
Ah yavrum.
Şunlara bakar mısın şunlara?
Ah yavrum.
Kadın çıkmadı ya. Ha, cevap vermedi kadın ya. Oradan herhalde kuş.
Görüyorum, tentenin üstünde de var. Düşmüşler oraya da.
Gel canın soğumadan bizim camlara
Olay bir anda şaşırdık, baktık kuşlar her tarafta yayılmış. Yani şaşırdık, bir tanesi hadi hastalıktan öldü ama birçok kuşun ölmesi şüpheli geldi bize. Daha önce bir, böyle bir şey yaşamadık. Her sene mevsimi geldiğinde bu kuşlar göç ediyorlar, buraya geliyorlar, konuşlanıyorlar, hayatlarını sürdürüp tekrar göç edip gidiyorlar. E, tabii ki çevreden rahatsız olan insanlar var ama e, doğanın kanunu bu. Köpek de havlayacak, kedi de miyavlayacak, kuş da ötecek, yani bunlara hepimiz katlanmak zorundayız. Benim tahminimce e, bunlar zehirlendiler, e, uçarken oldukları yere yığılıp düştüler. Brandanın üzerinde olanlar da var ama yere uç, uçamayıp düşenler de var. Polis, e, polise haber verdik. E, ilgileneceklerini düşünüyorum. Bekliyoruz. Bana göre vahşet, öldürmek çözüm değil. E, rahatsız oluyorsan balkonunu bir şekilde kapatırsın. İnsani olan budur. Yani kapatırsın balkonunu. Ama öldürmek çözüm değildir. Hiçbir zaman da çözüm olmayacaktır. E, vahşet, katliam diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yazıklar olsun. İnsanlığımdan utanıyorum.